Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya ve Hirasu ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bugün Toca Life çizimi yaptık. Bu şekilde Toca Life bebeklerimiz ve kıyafetleri, aksesuarlarımız, saçlarımız, ayakkabılarımız var arkadaşlar.
Burada bebeklerimizi seçeceğiz ve elbiselerimizi de seçip giydireceğiz. Şimdi annem
Toca Life bebeklerimize kıyafet kombini yapacağız. Herkes bir bebek seçecek şimdi.
Ben bunu istiyorum.
Tamam Aselina.
bir dakika.
Böyle bebek.
Aselina bebeğimizi aldı. Şimdi Hirasu.
Ben de bunu alacağım da.
Ben de bunu alayım.
Bakın arkadaşlar böyle.
Bu da benim bebeğim arkadaşlar.
Anne sen de yap.
Şimdi bebeklerimize kıyafet kombinleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle Aselina seçsin bakalım. Aselina önce sen seç anneciğim. Bebeklerimizi koyalım yine Hirasu.
Anne bir şey diyeceğim.
Yerlerine koy.
Bunlar erkek mi?
Koy yerlerine. Evet onlar erkek bebek.
Tamam.
Arkadaşlar 3 tane kız bebek yaptım. 2 tane de erkek bebek yaptım.
Bunlar da büyük.
Şimdi kız bebeklerimizi giydiriyoruz. Ondan sonra erkek bebeklerimizi giydireceğiz.
Anne bunları büyük yapmış.
Hadi önce Aselina sen giydir hangi bebeğini giydiriyorsan.
Şöyle.
Aselina önce ayakkabısını giydirdi arkadaşlar. Şimdi Aselina kombin kıyafet kombinle. Saç mı önce yapacaksın? Hadi saçını tak bakalım.
Buna uygun.
Şimdi Asya'ya yardım edelim ve beraber yapıştır Asya'cığım.
Elbise bu.
Tokamızı takıyoruz.
Şunu giyeceğim.
Yıldızlı bir toka taktı Aselina. Aselina böyle tokasını da taktı. Bakın şimdi kıyafet giydirecek. Hangisini giydireceksin Aselina'cığım? Evet dur sana yardım edeyim.
Anne sen koy.
Asya bugün turuncu oldu.
Arkadaşlar böyle oldu. Bebeğimi giydirdim.
Evet çok güzel oldu Aselina'cığım.
Asya'nın
Çok tatlış bir kız oldu.
elbisesi ve saçı uygun oldu.
Turuncu turuncu.
Tokası ve ayakkabısı da uygun.
Sizler de yapmak isterseniz arkadaşlar böyle tokalar bebekleri çizebilirsiniz. Şimdi Hirasu bebeğini giydirecek.
Bakın böyle bence çok güzel. Pembiş pembiş. Ben şu elbiseyi seçeceğim. Bakın böyle. Bence çok güzel.
Arkadaşlar bu bebekleri, kıyafetlerini hepsini ben çizdim.
Evet anne çizdi.
Çocuklarla beraber de boyadık.
Bakın.
Kıyafetimiz, ayakkabımız bu şekilde.
Kıyafetimi ve ayakkabımı giydirdim. Çok güzel oldu. Şimdi saçlarımı yapacağım arkadaşlar. Hangi saçı giydir taksam? Bir şu var, bir de bu var. Bu mu, bu mu? Bu ve bu var. Bakın. Şöyle bir dakika. Ben bunu seçeceğim. Eteğime uyacak. Bu da tişörtüme biraz uyuyor ama bunu seçeceğim.
Bakın böyle oldu. Saçımı da taktım. Çok güzel oldu. Benimkimi beğenirseniz de abone olun.
Şimdi sıra bende, ben bakalım bebeğime nasıl bir kombin yapacağım.
Sıra annemde.
Anne sen de mi giydin?
Her bir bebeğimiz için ikişer tane elbise yaptım. Ayakkabılarını yaptım ve ikişer tane saç yaptım. O şekilde kıyafetlerimizi kombinliyoruz. Benim de bebeğimin iki tane elbisesi var. Ben bunu seçmek istiyorum. Bu şekilde
Enit'in elbisesine benziyor.
böyle bebeğimizin elbisesini
Bakın çok güzel oldu.
giydirdim. Bakın. Şimdi bu güzel bebeğimize bir tane de saç ayarlayacağım.
Çok tatlı oldu.
Böyle iki tane saçım var arkadaşlar. Ben bu saçı takacağım. Diğer saçımı bırakıyorum. Bu şekilde. Bakın.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Böyle çıkartıp takmalı arkadaşlar. Böyle içinden geçiriyoruz.
Delik var orada.
Evet, bebeğim bu şekilde oldu. Bir tane de bu şekilde tokamız var. Şimdi bebeğimizin saçına tokamızı da takalım. Benim bebeğim de bu şekilde oldu.
Bence seninki de güzel oldu.
Bakın benim bebeğim, Hirasu'nun bebeği ve Asya'nın bebeği bu şekilde kombinledik arkadaşlar. Bakın çok güzel oldular. Benim bebeğim biraz büyük. Hira ile Asya'nın bebekleri de birazcık küçük yaptık arkadaşlar. Şimdi bebeklerimizi buraya indirelim.
Annem iyi ki de bu saçı seçmiş. Bunun da bu kirazlı toka varmış.
Şimdi evet.
Buna uyuyormuş.
Şimdi biz kıyafetlerimizi kombinledik. Sıra erkeklerde. Hadi erkekler, sıra sizde, giydirin kıyafetlerinizi.
Ben en büyüğünü yapacağım. Arkadaşlar bunları da beraber kombinlemeyi düşünüyoruz. O yüzden beraber kombinleyeceğiz. Hangi bebeği yapalım? Bence bu.
Evet bu.
Tamam o zaman.
Öncelikle büyük bebeğimizi giydirecekler. Hadi beni güzelce hazırlayın bakalım.
Arkadaşlar bakın böyle elbiselerimiz var.
Aferin size, giydirin bakalım.
Bence bunu giydirelim.
Evet bence bunu.
Anne bu da senin elbisene benziyor. Bakalım sen giydir bakalım.
Öyle çok güzel oldu bence.
Evet, çok güzel oldum ben. Çok yakışıklı oldum.
Arkadaşlar bakın böyle de saçlarımız var.
Şimdi bunları giydirelim, şöyle geçmeye gidelim.
Evet, gezelim hadi.
Saçlardan bence bunu seçelim.
Ailecek gezmeye gidiyoruz. Beni de giydirin, beni de giydirin.
Tamam arkadaşlar bakın saçını da böyle taktık.
Evet, bebeğimiz çok yakışıklı ve çok güzel oldu.
Bence çok güzel oldu bu da. Başka bir şey yok sanırım değil mi?
Evet, aksesuarlarımız başka yok. Şimdi Mert giydirsin kıyafetini. Hadi Mert, sıra sende.
Evet. Saçı siyah olsun. Tamam. Arkadaşlar bir tane böyle saçımız var.
Evet, abin siyah takmak istedi.
Abim siyah ama siyah aldı.
Kıyafetlerimizde bir tane böyle bir şort takımımız var. Bir de böyle bir takımımız var.
Bir tane böyle.
Mert bunlardan birini giydirecek şimdi.
Aynı buna benziyor. Aynı buna benziyor.
Aferin.
Tamam. Bence o da güzel oldu.
Ayakkabı da şu olsun.
Ayakkabılarını giyeceğim, tamam.
Mert'in bebeği de bu şekilde oldu. Çok güzel oldu.
Bitti.
Çok yakışıklı oldu bu da. Erkek bebeklerimizi de kombinledik. Sizler de yapmak isterseniz bu şekilde Toca Life bebeklerini çizip yapabilirsiniz. Çok tatlış bir aile yaptık arkadaşlar.
Evet, bence de çok güzel.
Toca Life bebeklerimizi bu şekilde giydirdik. Videomuzu beğenirsiniz. Emeklerimiz için abone olmayı,
Abone olmayı,
Abone olmayı,
tintine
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 basmayı,
basmayı,
basmayı ve like
like atmayı
like atmayı
atmayı unutmayın.
unutmayın.
unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın.
Abone olun. Sizi çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. Bye.